Sanat ile siyasal iktidar kavramları arasında bir gerilim olduğunu düşünüyor musunuz?
Sanatı hiçbir tarafa bağlamadan kullanmalıyız. Çünkü sanat halktır. Sanat insanı anlatır. Sanat halkın gözü kulağı dilidir. Konuşan dilidir. Halkı anlatan şey sanattır. Resimler yapılır sanat halk için. Portreler yapılır halkı anlatmak için. Manzaralar yapılır halkı anlatmak için. Tiyatro yapılır halkın dili olmak için. Halkın sorunlarını yansıtabilmek için yapılır. Halka yön vermek ve halkı eğitmek için tiyatro yapılır. Tiyatro zaten çocuklarını eğiten babalar için, anneler için yapılır. Tiyatro eğitim alması gerekli çocuklar için yapılır. Örnekler gösterilir, örneklemelerle anlatılır. Bu örneklemelerin hepsi bir ders verme amaçlıdır. Durup dururken hiçbir şey yapılmaz. Komedilerin içinde çok gizli mesajlar vardır. Yani sanat halk için yapılır. Halk siyasetle birleştirilmez. Siyaset idari mekanizmalardır. Siyaset yönetimdir, idari mekanizmalardır. Halk ayrı şeydir. Halk yaşayandır. Yani yaşayanla siyasileri birleştirirsek ne olur? O zaman tiyatro halkın dilini konuşur mu? Hayır. Siyasetin demek istediklerini konuşur. Siyasetin demek istedikleri halkı temsil eder mi? Etmez. Etmez. O sadece siyasetin empozelerini temsil eder. İşte bu yüzdendir ki halkla tiyatro ve sanat birleştirilmelidir. Siyaset bütün bunların dışında tutulmalıdır. Siyaset sadece bu devleti iyi yönetmeye, doğru yönetmeye kullanılmalıdır. Çocuklarımızı, evlatlarımızı yerlerde sürüklenmeye götürmemelidir. Siyaset sanata karışmamalıdır. Siyaset çok iyi yönetim yapıp halka hizmet etmelidir. Başbakanımız geçen gün çok güzel bir şey söyledi. Kendisini çok takdir ettim bu beyanından ötürü. Dedi ki, halk dedi ki ona sen bizim padişahımızsın. Hayır dedi, ben sizin padişahınız değilim. Ben sizin seçtiğiniz insanım. Ve ben size hizmet edenim dedi. Size hizmet için burada bulunuyorum dedi. Evet, ben de siyasetin halka seçilmiş olduğunu unutmamasını, halkın onu seçmiş olduğunu asla unutmamasını ve görevinin, yegane görevinin halka hizmet etmek olduğunu da katiyen unutmamasını düşünüyorum, umuyorum. Daha doğrusu umuyorum.